Sevgili öğrencilerim merhabalar. Videolarımdaki ses sorununu en kısa sırada düzelteceğim. Bugün matematik kitabımızın 202. sayfasındaki tartma ile etkinlikleri, tartma konusu ile ilgili etkinlikleri hep birlikte yapalım. Çocuklar, birinci örneğimden başlıyorum. Bakın burada eşit kollu terazileri birbirine bağlamışlar. Kutucuklar var. En üstte de 32 yazmışlar. Demek ki bu kutuların kütlesi 32 gram veyahut da 32 kilogram. Biz 32 diyelim. Çocuklar 32. Demek ki bu terazimizde 32 kilogramlık kutular var. Çocuklar eşit kollu terazinin mantığı neydi? Şu kolun ve şu kolun birbirine eşit olmasıydı. Burası 32 ise çocuklar bu 32'yi ben ne yapacağım? İki eş parçaya ayıracağım. İki eş parçaya ayırdıktan sonra geleceğim bir tanesini buraya. Geleceğim bir tanesini buraya yazacağım. Şimdi 32'yi iki eş parçaya ayıralım. 32 bölü 2. 3'ün içinde 2 bir keredir. 1 kere 2 2. Çıkarıyorum. 3'ten 2 çıktı 1. 2'yi aşağıya indirdim 12. 12'nin içinde 2 6 keredir çocuklar. 6 tane 2 12. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 32'yi iki eşit parçaya bölersem 16 yapıyormuş. Çocuklar demek ki 16 bu kolunda olacak. 16 bu kolunda olacak. Şimdi ben terazimizin bu kolundan veya bu kolundan ilerleyebilirim. Hiç fark etmez. Ben sağdaki kolu tercih ediyorum. Şimdi çocuklar bu terazimiz 16 kilogramlık ağırlık taşıyormuş. 16 kilogram ise çocuklar bakın bunun da iki kolu var. Evet iki kolu var. Görüyoruz. Bu terazimizde. O zaman ne yapacağız? 16'yı yine iki eşit parçaya böleceğim. 16'yı iki eşit parçaya bölelim. 16'nın içinde 2'yi arayacağız. 16'nın içinde 2 8 keredir. 8 tane 2 16 yapar. 0 0. Demek ki çocuklar 8'er kilogramlık evet kütleye sahip nesneler varmış bu terazimizde. Evet 8 burada, 8 burada. Evet 8'i buraya yazabilirim. Tek bir kutu var. Burası 8. 8'i buraya yazamam çünkü buradan geliyoruz. Bakın devam ediyoruz. İndik aşağıya. 8'i buraya kadar indirdik. Ama 8'i ben şimdi yine iki eşit parçaya bölmem lazım. Çünkü burada bir terazi var. Bu terazimizin de iki kolu var. O zaman 8'i 2'ye bölelim. 8'i 2'ye bölelim. 8'in içinde 2 4 defadır. 4 tane 2 8 yapar. 0. Bakın 8 kilogramlık kolumuz 4'er kilogramlık iki kola ayrıldı. Evet, 4 diyelim, kilogramı yazmayalım, söyleyelim. 4 4 oldu çocuklar. Bakın bu 4 de geldi burada yine 2'ye ayrılacak. 4'ü ne yapacağım ben? 2'ye ayıracağım. 1, 2. 4'ü çocuklar 2'ye ayırsam ne yapar? 2, 2 yapar. Çünkü 4'ün yarısı 2'dir. Bu 4'tü çocuklar terazimizin bu kefesi. Geldik, ayrılmıyor artık. Direkt 4 yazabiliriz. Şimdi geldik ana terazimizin sol koluna. Çocuklar şu terazimizde 16 kilogram kütleye sahip kutular var. Bu 16 ise çocuklar bu kolu ve bu kolu bulmamız lazım. 16'yı 2'ye böldüğümüzde kaç bulmuştuk? 8. Demek ki bu kolu 8, bu kolu da 8. Bakın 8'i direkt yazabilirim. Çünkü bu kol başka uzamıyor. Ama diğer koluna 8'lik kola ne eklenmiş? 2 kutu daha eklenmiş. 8'i 2 eşit parçaya böl diyor bana. Birinci parça, ikinci parça. 8'i 2 eşit parçaya böldüğümde kaç bulmuştum? 4. Demek ki bunlar da 4, 4'müş sevgili öğrenciler. Şimdi ikinci örneğime bakıyorum. Burada bir aşçımız var. Sanırsam pasta yapıyor. Evet çocuklar bakın bu sefer ana ağırlığı, toplam ağırlığı vermemiş, terazimizin en alt kefelerinden bir tanesini vermiş. Şimdi ben terazimden yukarı doğru çıkıyorum. Çıktım, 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 hop. Terazime ulaştım. Bir kefesi 4 ise eşit olan kefesi kaç olmak zorunda çocuklar? 4 olmak zorunda. O zaman bu eşit kollu terazimde toplam ne kadarlık bir kütle var? Pardon, ne kadar kütleye sahip nesneler var? Pastalar var diyelim. 4, 4 daha 8. Çocuklar bakın ikisini topladım. Bu terazimizin taşıdığı toplam ağırlığı buldum. 4, 4 daha neymiş? 8. Evet, burası 8'miş çocuklar. 8 geldi, geldi, geldi buraya kondu. Evet, 8'i getirdim buraya koydum. Çocuklar burası 8 ise burada da bir terazimiz var. Terazimizin bir kolu 8 ise ki dengede, diğer kolda kaç olmak zorunda? 8 olmak zorunda. O zaman bu terazimizdeki bu pastamızda 8 gram diyelim buna da. Kilo dersek, gerçi gram da olmaz ama 8'dir. Evet, 8 diyelim sadece. Evet çocuklar, o zaman şimdi biz terazimizin şu kolunu hesaplayacağız. Çocuklar terazimizin bu kolunu hesaplamak kolay. 8 bu koluydu alttakinin. 8 de bu koluydu. Ne yaptı? 16 yaptı. Sevgili öğrenciler, demek ki terazimizin bu kolu 16'ymış. 8'e 8. Çünkü 4 4 daha 8. 8 geldi buraya geldi. Eşit kollu burası da 8. 8 ile 8'i topladım 16. Bu kol 16 ise bu kol da 16'dır.
O zaman bu terazimiz ne kadar kütleye sahip nesne taşıyor? 16 ile 16'yı toplarsak buna da ulaşabiliriz. 6 6 daha 12, elde var 1. 1 1 daha 2, 1 de elde 3. 32. Böylelikle iki sorumu çözmüş olduk. Şimdi diğer iki soruya bakalım. Evet. Evet. Çocuklar yine bir terazimiz var ama ağaç dalları şeklinde. Bir tarafta leylek ve diğer kuşlar, bir tarafta da baykuş ve diğer kuşlar var. Bakın hepsi dengede. Bakıyorum şimdi bu soruda bana ipucunu nerede vermiş? Burada vermiş. Evet. Terazimizin bir kolunda 2 var çocuklar. Bakın. Şu kuş 2 diyor. Bu kuş 2 diyorsa terazimizin bu kolunda, bu kolundaki kuşumuz da kaç demek zorunda? 2, 2 diye ötmek zorunda. 2, 2 daha kaç yapar? 2 ile 2'yi toplarım 4 yapar. Evet, ikisinin toplamını gelir şuraya yazarım 4. Terazimizin bu kolu 4. Oo, güzel. O zaman bu kolu da 4 olmak zorunda. Eşit kollu terazi. Bu baykuşumuz ne diyor? Ben neyim diyor? Kaçım diyor. Bu da veya kaç kaç ötüyüm diyor. 4 4 ötecek. Ama sadece bu 4. Bu terazimizin toplam kütlesi ne kadar? 4. 4 daha 8. Evet. Sevgili öğrenciler, burası 8'miş. Burası 8 ise o zaman terazimizin daldan yapılma bu terazimizin burası da kaç olmak zorunda? 8 olmak zorunda. Kuş değil bakın. Bu kol 8. Bu kol geldi 8 olarak buraya kadar geldi ve burada iki eşit parçaya ayrıldı. 8'i iki eşit parçaya biraz önce ayırdığımızda ne olmuştu? 4 4 olmuştu. Ha, bakın leylek dörtlük kısımda oturuyor. O zaman bu leyleğimiz kaçtır? 4. Ben 4 4 diye öterim diyor. Evet, 4'e 4. Şimdi çocuklar bu kolda 4'tü. Bu koldan geliyoruz, takip ediyoruz. 4 geliyor, geliyor, geliyor. Oo, burası 4'müş. Ama bu 4 gene 2'ye ayrıldı burada. 4'ün yarısı kaç çocuklar? 2. Diğer kolu da 2 olmak zorunda. Oo, diğer kolunda bir kuş oturuyor. O zaman bu kuşumuz 2 2 diye ötecek. Evet, 2. Buradaki 2 idi. 2 aşağı iniyor çocuklar. Bu koldaki 2 aşağı indi. Ve 2 de tekrar 2 eşit parçaya bölünecek. 2'nin yarısı kaçtı? 1. Bu kuşumuz 1 1 diye ötecek. Bu kuşumuz da 1 1 diye ötecek sevgili öğrenciler. Şimdi elbise dolabımız var. Çocuklar elbise dolabımızda askıları asmışlar, asmışlar annelerimiz. Evet, burada bir etek var, iki tane atlet var, iki tane de şortumuz var. Evet, bize bir ipucu vermişler.
6 vermişler sevgili öğrenciler. Eteğimizin kütlesi 6 gram diyelim artık. Geldik 6'yı geldik buradan geldik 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 hop. Terazimizi, askıyı terazi olarak kabul ediyoruz. Burası 6'ymış. Burası 6 ise sevgili öğrenciler burası kaç olur? Burası da 6 olur. Terazimizin bu kısmı 6 ise burası da bu kolu da 6 olmak zorundadır. Evet. 6'ya 6 ama 6 geldi. Hop bu 6 ne yaptı burada? 2'ye ayrıldı. 2 kola. 6'nın yarısı kaçtı? 3. Evet. 6'yı da ne yaptık? 2'ye ayırdık. Kaç kaç? 3 3. O zaman atletler 3 gram diyebiliriz. Çocuklar şimdi 6 bu terazimizin diyeyim askımızın bir kolu 6, bir kolu 6 toplam o zaman kaç yapar? 12. Buraya ne olarak gelir? 12 olarak yukarı çıkarken topladık bakın. Burası 12 ise burası kaçtır sevgili öğrenciler? Eşit olmak zorunda 12'dir. Öğretmenim burayı nasıl bulacağız? 12 ile 12'yi toplarsak burayı da buluruz. 12 artı 12 eşittir 4. 1, 1 daha 2, 24. Demek ki elbiselerimiz 24 gram diyelim. Evet çocuklar, devam ediyoruz daha. Bize şortları soruyor. 12 geldi, 12 geldi, geldi, 12 geliyor. 12 2'ye ayrıldı yalnız. 12'yi 2'ye ayırırsak 6 6 yapar. Sizler 2'ye bölebilirsiniz onu. Ama artık bu basit sayıların yarısını akıldan, zihinden hesaplayabiliriz. 6 geldi buraya. 6 geldi buraya. Evet. Sevgili öğrenciler, eşit kollu terazi mantığı ile yapılmış bu eğlenceli soruyu da birlikte çözmüş olduk. Sizden isteğim bu videoyu bol bol izlemeniz. İzlerken de kitaplarınızı açıp yaptığınız bu soruları kontrol etmeniz. Bu çok önemli. Notlar almanızı istiyorum. Sadece bu dersle ilgili değil, bütün derslerle ilgili. Diğer videolarımda da söylemişimdir. Öğrencilerden bazıları dersi dinliyor, çok iyi anlıyor, lakin not almadığı için ve soru çözmediği için ertesi gün tekrar unutuyor. Not almak, soru çözmek çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.